Yine teknoloji firması Most ve çözüm ortağı COVMON ve Genel Müdürümüz Sayın Serdar Berber ile beraberiz. Serdar Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız, bize zaman ayırdığınız için. COVMON firmasını tanıyalım. Teknolojik olarak değerli üreticilerimize nasıl bir çalışma yapıyorsunuz? Onlara çözüm olarak neler sunuyorsunuz? Sizlerden dinleyelim efendim.
Ee, COVMON e, aslında Most'la beraber e, bir e, Most'la hareket eden bir firma. E, Most e, Şirketler Grubu'nun dahil olduğu Merit Şirketler Grubu'na ait bir firma. E, aslında marka COVMON, high-tech firmamız e, olarak e, devam ediyoruz. Ve bu şirketin kuruluş amacı teknoloji e, üzerine, teknoloji geliştirmek, hayvan e, hayvancılıktaki teknolojileri geliştirmek üzere kurulan bir firma. Biliyorsunuz bu firma e, kurulmadan önce hep ithal ürünler ağırlıktaydı. İthal ürünlere yoğunlukla pazara hakimdiler. Türkiye ve dünya pazarına hakimdiler. Biz bunu tersine çevirmek için, e, yani ithalatı ihracata döndürmek için aslında kurduğumuz bir firma, her şeyin yerli milli olmasından tarafı olduğumuz için bu firmayı kurduk. Bu firmada teknoloji geliştirmeye başladık. beş yıl öncesinde, e, iki bin on sekizde kuruldu bu firma. iki bin on sekizden beri teknoloji geliştiriyoruz. Biz bu firmada neler yapıyoruz? Ee, öncelikle sürü yönetim sistemi üzerine çalışıyoruz. İlk çıkış noktamız oydu. Tabii bunun üzerine yeni teknolojiler de ekledik. Onlardan da bahsedeceğim size. Ee, ilk önce biz tasmayı geliştirdik. Bu hayvanların boynuna taktığımız tasma sayesinde, e, tasmayla biz neyi ölçüyoruz? Hayvanların hareketini, dinlenmesini, gevişini, beslenmesini ölçüyoruz. Bu, bu ölçümler üzerinden hayvanların kızgın mı, hasta mı e, gibi alarmlar üretiyoruz. Yani bu sistem çalışırken e, şöyle söyleyeyim, yani her dört saniyede bir cloud'a veriyi gönderiyor. Bu sistem e, ahıra taktığımız antenler sayesinde çalışıyor. Antenler, antenlere her dört saniyede tasmamız veriyi gönderiyor. Hayvanın yapmış olduğu hareketlerle. Bu da bir dünyada ilk. Hani dört saniyede veri alan ve cloud'da çalışan bir sistem olarak e, biz bunu tasarladık. Çünkü rakiplerimizin tasarlamış olduğu teknolojiler var. Yani şimdi biz şunu yapmak istedik açıkçası. Hani Türkiye'de yanlış bir algı var. İşte hep e, kopyalama mantığıyla gidildiği söyleniyor Türkler için. E, ama biz aslında e, Türkler olarak çok zeki insanlarız. Aslında baktığın zaman Dünyadaki yapılan tüm yeni teknoloji şirketlerinde ya Türkler çalışır ya Hindis-, Hindistanlar ya Pakistanlar çalışır baktığın zaman. Aslında bizim ürettiğimiz teknolojileri, bizim mühendislerimizin ürettiği teknolojileri tekrardan biz satın alıyoruz. Biz bunu düşündük ve dedik ki hani biz kendimiz bunu üretebiliriz, kendi mühendisimizle üretebiliriz derken e, mevcutların dışında farklı teknolojiler kullandık. Biz hiç kimseyi kopyalamadık yani, onu söyleyebilirim öncelikle. Kopya bir firma değiliz ve teknoloji geliştirdik biz. Burada geliştirirken e, tabii ki cloud'u kullandık, bulut sistemini. dört saniyede bir veri atalım dedik. İşte değiştirilebilir pil olsun çünkü bu maliyetler e, Türk çiftçisi için yüksek geliyor. Avrupa çiftçisi için bir tasma yüz yetmiş beş euro dediğin zaman işte e, onlar için lira düşün, Türkiye için euro olduğu zaman yani e, rakamlar yüksek olduğu için değiştirilebilir pil tasarım yaptık ki tasmanın ömrü uzun olsun. Aynı zamanda e, dört saniyede bir veri attık. Bütün e, yorumlamaları yapay zekaya yaptırdık. Yapay zekaya yaptırmamızın sebebi de şu. E, bir gelişme olduğu zaman, sistemde yeni bir geliştirme olduğu zaman, programı güncellediğimiz zaman zaten direkt bütün kullanıcılarımıza erişiyor ücretsiz olarak. Çünkü e, güncellemelere de şu an ücret almıyoruz. E, tasmanın görevi sadece boş veri gönderdiği için e, zaten e, tasmanın fonksiyonunda hani bir değişiklik yapmasına gerek kalmıyor üreticinin. Baktığın zaman e, programı güncellediğimiz zaman, yapay zekaya bir özellik öğrettiğimiz zaman tüm kullanıcılarımıza e, otomatik olarak düşüyor. Bunun dışında e, tabii ki biz bunda geviş ölçen firmalar vardı, e, hareket ölçen vardı. Biz beslenmeyi koyduk, aynı zamanda dinlenmeyi koyduk. Bizim e, sistemimizde yapay zeka sürekli geçmiş hayvanın yaptığı verilerine, e, hareketleri kontrol ediyor, check ediyor ve hayvanın statüsüne bakıyor. Statüsüne bakarak da bazı kararlar üretiyor. Hem hayvanın durumu, doğum mu yapmış, işte kuruda mı, gebe mi, e, ona göre fresh grupta mı, onları kontrol ederek ve geçmişteki yaptığı hareketlere sürekli kontrol ederek kararlar üretiyor. Bunlar işte kızgınlık alarmları, işte hastalık alarmları gibi alarmları size hayvan hasta olmadan iki gün önce veya üç gün önce sizi uyararak destek tedavisiyle bunu atlatabiliyorsunuz. Hem hayvanınızı, hayvanınızı kaybetmemiş oluyorsunuz, hem ilaç tasarrufunuz oluyor. Ciddi e, maliyetlerden tasarruf sağlıyor.
Bu hastalık tespitinde Serdar Bey, sözünüzü balla kestim. Ee, hani şu hastalık diyebiliyor mu, yoksa sadece hareketleri, gevişi vesaire, yani bu hayvan genel anlamda bir hasta mı diyor?
Şimdi şöyle tabii ki e, genel anlamda, anlamda hasta diyor. Neye bakıyor? Bazı şeylere yorum yapabiliyor. Daha, daha onu geliştirmek üzereyiz. Yani dünyada da bu geliştirilmedi şu anda ama biz onun üzerine de çalışıyoruz. Mesela şöyle yapabiliyor. İşte hayvanın bakıyor dinlenmesi Artmış, hareketi düşmüş, beslenme düşmüş, geviş düşmüş. Buradan tabii ki bu hayvan hasta diyor. Mesela yeni doğum yapmışsa bu ne olabilir diye kendisi yorumluyor. Ketozis olabilir diyor. Onun gibi yorumlar da yapabiliyor. Veya düzensiz kızgınlık gösteriyorsa hayvanda kist olabilir diyor. Aslında çok iyi bir noktaya değindiniz. Bizim burada ulaşmak istediğimiz şey şu. Hani bütün datayı toplayarak çiftliklerden tüm datayı toplayacağız. Ee, veri bizde kullanıcı sayımız arttıkça veri tabanımız da genişliyor. Burada e, kullanıcıların deneyimlerini de programa yansıtacağız. Mesela bir hastalık şeyi seçtiğiniz zaman hangi ilaçlar kullanılmış? Genelde hangi ilaçlar kullanılıyor? Hangi ilaçların etkisi daha fazla gibi böyle kullanıcılara şeyler de sunacağız, hizmetler de sunacağız. Veya işte belirtileri girdiği zaman şu hastalık olabilir, bu hastalık olabilir gibi bu veri tabanımızı genişlettikçe aslında baktığınız zaman bir yapay zeka veterineri veya çiftlik yöneticisi oluşturmayı düşünüyoruz. Veya ileri öngörülerde işte gelen verilere göre, e, çiftlikten akan verilere göre, işte gevişin ortalamasına göre, işte hastalık oranlarına göre altı ay sonra sizin çiftliğinizde şu problem çıkabilir veya üç ay sonra şu problemi yaşayabilirsiniz gibi e, olayları çiftlik e, sahiplerine sunmayı düşünüyoruz. Çünkü ileriye dönük öngörü, işte böyle böyle giderseniz süt veriminiz yükselecek, düşecek, kazancınız şu olacak, maliyetiniz bu olacak gibi şeylerin onu bizim e, geniş...
Sürdürülebilir bir hayvancılığın olması gereken fikriyatı yazılıma güncelliyorsunuz.
Evet. Evet. Yani şimdi biz bunu yazılım ekiplerimiz var şu anda tabii ki. Geniş bir kadromuz var. Mühendis kadromuz. Onlar çalışıyor şu anda. Sürekli geliştirme üzerine çalışıyoruz. Tabii onları sırası gelince yayınlayacağız. Şimdi e, yayınlamış olduğumuz yeniliklerden bahsedeyim size. Bu tasmamız, yeni geliştirdiğimiz bir tasma. Burada L E D lambalar var. Hayvanı mesela beş yüz hayvanın içinde bir hayvanı bulmak istiyorsunuz. Telefondan arattırdınız. Programdan hayvan çıktı. Ve sonrasında o hayvanın üzerine tıkladığınız zaman bu L E D lamba yanıyor ve hayvanı rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Tasmanın yeni e, geliştirdiğimiz bir özelliği bu. Onun dışında tabii ki e, büyük çiftliklerde ve tanımlama problemi yaşanıyor genelde. Tanımlama problemi için biz hareketli anten geliştirdik. Baktığınız zaman bu anten hayvanların üzerinde gezinerek e, hayvanların tanımlamasını yapıyor. Sağmanede kuruyoruz bunu. Sağmaneye kurduğumuzu düşünün. Ve hareketli olduğu için frekansı yakalaması ve e, sıfır kaçırmayla yüzde yüz tanımlama yapabiliyoruz. Veya diyelim ki e, tanımlayamadı hayvanı, üzerinde deneme yapıyor. Yani iki defa, üç defa tanımladıktan sonra diğerine geçiyor. Tanımladıktan sonra diğerine. Bu dünyada da bir ilk geliştirme. Az önce söylediğim gibi hani biz kopya sistem ya da kopyalama üzerine bir firma değiliz. Teknoloji geliştiren bir firmayız. Ar Ge firmasıyız. Ve bu yenilikleri mesela bu hareketli anten benim gördüğüm yok yani dünyada gördüğüm yok şu anda.
Sabit bir yerlere konuluyor.
Evet.
Onun üzerinden.
Yani Hayvan antene gideceğine anten hayvana gitsin mantığıyla biz bunu geliştirdik. Mesela bu dünyada yok. İlk defa bizim tasarladığımız, belki vardır ama ben görmedim veya göreni duymadım ya da biz vardı diyeni de duymadım. Bunu ilk defa biz geliştirdik.
Yani burada bunu düşünce, bu düşüncede hata payını sıfıra indiriyorsun.
Sıfır, yüzde yüz tanımlama yapıyoruz.
Evet. Yani padok ve tasmanın dışında yepyeni bir ürün.
Yüzde yüz tan. Evet. Yani şimdi bu ürünle e, sağım sırasında sürekli deneyebiliyor. Sürekli hareket edebiliyor ta ki sağım bitene kadar. Ve biz bunun testlerini yaptık, denemelerini yaptık, piyasaya çıkardık.
Sadece sağımhanede mi olacak Serdar Bey, yoksa ahırın işletme içerisinde de düşünüyor musunuz?
Ahırda da zaten bizim şeylerimiz var, gateway'lerimiz var. Her dört saniyede bir ahırda veri alıyor ve sisteme gönderiyor. Yani bizim e, yirmi dört saatte hayvandan gelen verileri alıyoruz, analiz ediyoruz, alarmlar oluşturuyoruz ve e, bunu dört saniyede bir yapıyor. dört saniyede bir veri atıyor bizim sistemimiz. E,
Normalde kaç saniyede dünyadaki diğer firmaların?
yani normalde hani normal kapalı devre çalışan e, sürü yönetim sistemleri iki saatte gönderen var, bir saatte gönderen var. Yani bir, evet dört saniyede ve doğruluk oranı yüzde yüz.
dört saniye çok, o zaman sık bir şey oluyor.
Mesela kullanıcılarımız şunları söylüyor. Kızgınlık tespitinde çok başarılı. Ee, kullanıcılarımızdan gelen yorumlardan bahsedeyim. Mesela diyor ki bir, bunun örneği çok yani. Bütün kullanıcılardan çok olumlu dönüşler alıyoruz. Diyor iki tane hayvan kızgınlığa getirmiş. Yeni bir müşterimize taktık. İki tane hayvan kızgınlığa gelmiş. Baktık hayvanlarda hiçbir belirti yok. Çaralama yok, hareket yok, atlama yok. Yatıyor hayvanlar, geviş getiriyor. Ya dedi ki nasıl olabilir? Sistem mi hata veriyor? E, veteriner hekimi çağırıyorlar. Veteriner hekim e, geliyor ve ultrasonla bakıyor. Elle de anlayamıyor. Ultrasonla baktığında hayvanların kızgın olduğunu görüyor. Müşteri şaşırmış bir şekilde beni aradı yani. E, bu birebir yaşadığım. Bunun gibi örnekler çok yani bana dönüşler. Ve e, şu anda e, kızgınlık kaçırmanın maliyeti İngiltere'de yapılan araştırmaya göre dört sterlin. Yani Türkiye'de de maliyetler çok farklı değil. dört euro diyebiliriz hani kabaca. yirmi bir günlük bir periyotun maliyeti seksen dört euro. Yani baktığın zaman tasma kendi kendini çok rahat karşılıyor. Ya kızgınlık şu açıdan önemli. Bir işletmenin geleceği için, yani bizim Türkiye'de yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi şu. Hayvanları gebe bırakamıyoruz. Yani e, gebe bırakamadığımız için çiftlikler verimli olamıyor. Yani bunun verimli olması için en büyük şartımız hayvanlar birinci kuralı, yani alfabenin A'sı gibi birinci kuralı bu işletmenin hayvanları gebe bırakmak. Çünkü süt verimi buna bağlı. Hayvanın bir yaşam ömrü var, bir döngüsü var. Ee, çiftliğin geleceği buna bağlı, sürünün büyümesi buna bağlı, Türk hayvancılığı buna bağlı, doğurmaya bağlı. Doğurmadan besi hayvanı da olmuyor biliyorsunuz. Yani inek doğuracak ki erkek buzağlar besiye gidecek.
E, Türk hayvancılığının kurtuluş noktasında birinci kural hayvanları gebe bırakmak. Yani bunu da Kavmon'la çok rahat yapabiliyoruz ve e, günümüzdeki zaten e, kültür ırkları e, çok kısa sürüyor kızgınlıkları. Biz bunun üzerine uzun araştırmalar yaptık. Üniversitenin hocalarla çalıştık. E, kendi ekibimiz veteriner hekim, bünyemizdekiler veteriner hekimlerle, pilot çiftliklerle çalıştık. Gördüğümüz şu, kızgınlıklar çok kısa sürüyor veya bir kere atlıyor hayvan veya atlamıyor veya gece kızgın oluyor hayvanların çoğu gözden kaçıyor ve kısa sürüyor. Bunu insanın gözle yakalamasına imkan yok. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Bizim Merzifon'da Ar-Ge çiftliğimiz var, otuz sağmallık. Ben önceden tabii bu sistemleri satarken, bu işe girmeden önce şunu diyordum hep. Diyordum ki yani bu e, on sağmal, yirmi sağmal işletmenin bu kızgınlık sistemine ihtiyacı yok. Neden olsun ki, adam zaten içinde gözü görüyor, işte yani gözle görebilir. Abi diyordum hani müşterimize, yani iyi niyetimden onu da sizin bunu almanıza gerek yok. Boşa masraf yapmayın diyordum. Biz eğitim çiftliğini ne zaman kurduk? İlk on dört hayvanla başladık orada. Ben on dört hayvanda gördüm ki on hayvanda da bu gerekli, beş hayvanda da gerekli. Ya ben programa bakıyorum, sabah kalkınca açıyorum. Bu şu hayvan kızgın diyorum. Çobana söylüyorum. Çoban hayvancılıktan gelen birisi ve e, şunu da söyleyeyim, hani köyün ineklerini otlatan bir arkadaştı. Hayvanların içinde büyümüş çocukluğundan beri. E, diyorum ki bak bu hayvan kızgın. Abi diyor hiçbir şey yok. Çaralama yok, işte atlama yok, zıplama yok, yatma yok. Ya diyorum sen bir veteriner hekimi çağır, bir kontrol etsin. Kontrol ediyor, diyor ki tohumladık abi. Bir de sistem şunu da veriyor bize, hayvanın tohumlama saatini veriyor. Tohumlama saati niçin önemli? Ee, yine yapılan araştırmalara göre kızgınlığın on ikinci saatinden sonra yapılan tohumlamalarda tutma oranı yüzde seksen iken bu dilim dışında kalan zamanlarda tohumlama yaparsak bu yüzde yirmilere kadar düşüyor. Bu da yine bir maliyet. Sperma maliyeti, veteriner maliyeti, hayvan tutmayacak yine ömründen gidiyor.
Yine bir maliyet. Evet.
Bu şekilde yani e, kızgınlık e, sistemi e, herkese kullanmasını tavsiye ediyorum. Bir de sağlıkta da zaten e, hayvan hastalanmadan yakaladığı için daha e, işletmenin karlılığını, işte işletmenin geleceğini, tedavi olanaklarını sunuyor.
Yani koruyucu hekimlik e, bu sistemle çok daha kolay hale geliyor diyorsunuz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey.
Evet. Yani bir iki nokta daha vardı ama şu tarafta gösterebileceğim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben şuradan size göstereyim.
Buyurun.
Biz yine bir dünyada ilk olan e, motorlu Otomatik çıkarıcı yaptık. Yani bunun da bir örneği yok. Yani bundan da kısaca bahsetmek istedim. E, motorla çalışıyor. Vakum kaybını engelliyor. İlave pulsatör kullanımını engelliyor. Onun için onun gibi inovatif ürünlerimiz var. L E D ekranlar. Ee, dediğim gibi hani biz bir teknoloji firmasıyız, Ar-Ge firmasıyız. Dünyada olmayan yenilikleri getiriyoruz. Yenilikleri geliştiriyoruz. Ee, bir de yine dünyada ilk diyebileceğim, yani örnekleri görülmemiş bir yem itme makinesi yaptık ve paletli çalıştırıyoruz bunu. Engel tanımayan, engel tanımıyor.
Paletli. Evet.
Ee, tümsekleri yerli.
Yerli mi, ithal mi ediyorsunuz?
Bizdeki tüm burada gördüğünüz ürünlerin hepsi yerli.
Peki motor olarak ne kullanıyorsunuz?
Motor olarak da yerli motor kullanıyorum.
Yerli motor kullanıyorsunuz.
Yerli motor kullanıyoruz. Ee, biz şundan yanayız, yerli ve milliden yanayız. Bizim geleceğimiz, kurtuluşumuz yabancı hayranlığında değil, kendi içimize dönüp bakmakta, kendi yeteneklerimizi keşfet, keşfetmekte. Ee, onun için de böyle paletli bir engel tanımayan, engelleri geçen bir e, paletli makine geliştirdik.
Ee, kendi mi çalışıyor sensörle yoksa
Robot, robot. Robot sistem kapalı devre G P S ile ahırdan ahıra geçebiliyor.
geçebiliyor? Siz verdiğiniz koordinatlara göre temizliğini yapıyor.
Evet, ahırda. Tabii. Tabii hem sıyırma yapabiliyor, hem gübre sıyırma, hem e, yem itme görevini yapıyor. Çok da ilgi var fuarda ona.
Tasma ve padok dışında bu fuarda Comon'dan üç tane yenilik dinledik.
Evet, evet.
Emeğinize sağlık. İsteriz e, bunu daha geniş zamanda, daha e, detaylı bir şekilde değerli izleyicilerimize buluşturalım.
Tamam.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz.
İyi çalışmalar, sağ olun.
Başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Covmon Genel Müdürü Sayın Serdar Berber, Covmon bir teknoloji firması ve hem yazılımından tutun üretmiş oldukları ürünlere kadar siz değerli üreticilerimize ciddi anlamda kolaylıklar sağlayan teknolojileri sizlere sunmaya çalışıyorlar. Kendilerine başarılar diliyoruz. Mutlaka bu tarz firmalarla da e, ürün alırken, araştırırken kontak kurmanız çok önemli. Kendinizi geliştirmeniz, e, hayvanınızın kıymetini arttırmanız anlamında.